Sevgili seyircilerim, uzunca bir aradan sonra herkese merhaba diyorum. Bu ara 3 günlük bir İstanbul ziyaretim oldu. Bana çok iyi geldi. <clears throat> Hani İzmir'den dışarı çıkmadan epey durağanlaşmışım. Bir yolculuk heyecanı, ailemizin en azından bir kısım fertleriyle görüşmek çok iyi geldi. Fakat bugün başka bir deneyimimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Ben normalde her şeyi, hani bitkileri, doğayı, hayvanları seviyorum. Fakat evinde bir hayvan besleyen bir hayvansever değilim. Çocukluğum boyunca evimizde kedi oldu. Annem severdi. Fakat <clears throat> farklı nedenlerden evimde hayvan beslemiyorum. Bu ayrı bir konu. Fakat ayrıca köpeklerden de korkarım. Şimdi bu korkunun nedeni de 11 yaşında mahallemizde oynarken komşumuzun av köpeği beni leğen kemiğimden ısırdı, yaraladı ve 3 doz kuduz aşısı olmak zorunda kaldım. Hani o gün bugündür böyle bir köpeklere dokunmuşluğum yok. Korkarım. Hatta böyle yolda yürürken etrafımda dolanan olursa, hele birkaç tane falan etrafıma gelirse onlara işte arkadaşlar lütfen tamam sizi de geriden sevsem hiç zarar etmez, lütfen mekansal mesafemizi <laughs> koruyalım diye onlarla konuşurum. Onlar da söz dinler, yanıma yaklaşmazlar. Şimdi İstanbul'da benim pek çok yeğenim var. Yeğenlerimden biri birkaç sene önce evlendi, bir sene önce çocuğu oldu. Onu ziyarete gitmek istiyorum. Sevgili Derin bizim ailemize gelen muhteşem bir kadın, muhteşem bir hayvansever yeğenimin eşi. Şimdi onlara ziyarete gideceğiz. Derin'in de evde 2 tane köpeği var. Yani köpek de hani bir tanesi böyle af buyurun dana gibi büyük bir şey, 10 yaşında. Biri de küçük, sevimli, tatlı bir şey. Şimdi itiraf ediyorum, yani hani yeni bir yaşında bir bebek doğduğundan beri köpekli bir eve doğmuş, 2 tane köpek var evde. Yani böyle aman ne güzel hayvansever büyüyor falan diye düşünmedim yani. Dedim ki bu çocukcağız, bebekcağız ağzına kılı girer, tüyü girer, salyası girer, nasıl oluyor acaba falan diye düşünüyorum. Pek böyle biraz karanlık düşüncelerim var yani bu konuda.
Ondan sonra neyse, fakat evlerine de gitmeyi çok istiyorum. Dediler ki bana, hani sen çok heyecanlanma, kendini serbest bırak. Onlar sana bir şey yapmaz. Beni rahatlattılar. Zaten heyecanlanmadım da. Girdim içeriye. İşte yine itiraf ediyorum. Hani girer girmez ya şu köpek korkumu da bir aşayım da köpeklerle de bir dostluk kurayım gibi bir niyetim de yok yani. Oturdum <laughs> uygar bir şekilde oturup gideceğiz. Fakat bu muhteşem <laughs> varlıklar, büyük olanın adı BOBLY. BOBLY ile aramızda hayatımda hiç deneyimlemediğim şekilde, hiç anlayamayacağım bir şekilde duygusal bir frekans gelişti. Hayvan bana bakıyor, ben hayvana bakıyorum. Yani bana sürtünmeye çalışıyor. Tamam, sürtünmesine de izin veriyorum. Hatta ben de onu okşuyorum falan. Ama zoraki bir şey değil. Hatta duygusal bir dayatmayla karşı karşıyayım. Böyle kısa süre içerisinde bir sarmaş dolaş olduk. Kendime hayret ediyorum. Bu ne hal diyorum ya. Böyle BOBLY bana kolunu boynuma sarıyor. Biz yere falan yattık. Evden o hallerimizi çekmişler. Instagram'a falan yükledim. Ama arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şey yaşadım ya. Tamam, hayvanları seviyorum, ediyorum falan ama böyle bir aşk gibi bir şey. Aşk gibi bir şey yani. Aşk gibi bir şey değil ya, aşk yani. Böyle konuşuyorum BOBLY ile. O böyle nefes alıyor. Sanki bana bir şeyler söylüyor. Söylediğini anlıyorum. O benim duygularımı anlıyor. Beni hoş görüyor, beni bağışlıyor. Yani bağışlar gibi bile yapmıyor. Hiç onlar görmezlikten geliyor sanki hayvan. Muhteşem bir şeydi ya. Muhteşem bir sürprizdi benim için. Biz giderken dedim ki acaba İstanbul beni çağırdı. Niye çağırdı? Beni BOBLY çağırmış. Hayatımın en güzel sürprizlerinden birini yaşadım. Yani kendime de kızamıyorum. Kızım sen neden ön yargılısın? Bak ön yargıların yıkılmaya mahkumdur da diyemiyorum. Çünkü 11 yaşında ısırılmışım arkadaş ya. Hani kendimi de suçlayamıyorum. Üzülme diyorum. Evet. Hayat böyle ya. Hayat çok güzel sürprizlerle dolu. Hepinizin, hepimizin en güzel sürprizlerle şaşırmamızı, en güzel sürprizlerle karşılaşmamızı ve birbirimize böyle hikayeler anlatacağımız günlere ulaşmayı diliyorum. Herkese güzel günler.